Gecenin saat 1.20'si olmuş. Biz yarınki saat 8'deki düğüne çıkacağız. Ona yetiştirmeye şu saatte gömlek ütülüyoruz. Daha bunun pantolonu var, takım elbisesi var. <laughs>
Fenasın. Gene vazgeçmem senden, belayı sen belasın. Gene vazgeçmem senden, belayı sen belasın. Ateşinle yakarsın.
Alanya sokakları.
Yüreğimin artık sende. Pişmanlığım nefret olmaz.
Adamlar hızlı abi. Bunlar roket gibi.
Dur yani.
Hay anasını
Saat 11'i çeyrek geçe falan çıkın buradan.
Çok geç olmaz mı?
Yoksa anca. Bir tane kiremit fabrikasının numarası var mı Fatih sende?
Kiremit fabrikasının numarası bende ne geçsin ya?
Milliyetçiyim diyorsun. Türkiye'yi seviyor musun peki?
Bu nasıl bir soru? Hocam?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın düğünü var. Onu evlendireceğiz, nikahını kıyacağız. Düğününü yapacağız. Gerdeğe de girmeyelim. Da oğlum özel, da oğlum, da oğlum, da oğlum. Gittiğimiz bütün esnaflarda seni niye göbekli gösteriyor? Hı? Siyah kravat alacak evde, unutturma bana.
Her yerde çekme ama koyayım ya. Bunu atamam.
Hadi lan, hadi lan, geç kaldık lan.
Yavaş sana amına koyayım, benden alan var.
Acımdan öldüm bugün.
Bulurduk, mutlu olurduk. Sen de.
Plaka geldi bak, sırtı terli çok ve başı dertli var, eski hali yok. Yükselen bedeli bak kazılı duvarlar.
Sen tutunca ellerimi kader bize boyun eğdi. Deme öyle, senin de parmağın var bu işte.
Ananı sikeyim.
Artık sevdim, helalleştim.
Ya yeter git. Allah'ım yarabbim yarabbim ya. Vallahi vallahi.
Özgür iradenizle hiç kimsenin etkisi ve tesiri altında kalmadan Bayan Hümeyra Gülener hanımefendiyi eş olarak kabul eder misiniz?
Evet.
Bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Buyurun gelin. Ayrıca İncesu Belediyesi olarak çiftlerimize hediyelerin en güzeli olan Kur'an-ı Kerim ve Türk bayrağı hediyemiz vardır.
Gelin hanımın halasından bir çeyrek diyoruz.
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Çiçeği alamamanın tabii bir üzüntüsü var. Yani çocuk. La küçücük çocuksun, senin evlilik nerene ya? Duygu ve düşünceleriniz nedir?
Ben tuttum ha ona göre.
Duygu ve düşünceleriniz nedir?
Sonra olursa ben tuttum.
Duygu ve düşünceleriniz nedir?
Çok güzel bir şey oldu.
Çiçek gitti lan. Küçücük Sabiye gitti lan çiçek.
Gel götür.
Senin yaşın kaç başın kaç, çiçek alıyorsun sen hayvan. He? Bu videonun sonunuysa arkadaşım Selahattin'e birkaç kelam ederek bitirmek istiyorum. Benim güzel kalpli kardeşim. Zaman ne kadar hızlı geçiyor, öyle değil mi? Daha dün küçücük değil miydik? Daha dün sen minnacık çocuk değil miydin? Elimde büyümüştün.
Ya siktirsin.
Sonuna geldik. Selahattin kardeşimizin düğününü yaptık. Çok da mutlu oldu. Çok da eğlendiğimizi düşünüyorum. Öyle değil mi?
Evet.
O statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Cenazesi var, o biraz psikolojik sorunları falan yaşıyor. Çok takılmayın. Kafa biraz dertli. Onun paralar gitti ama. Neyse. <clears throat> Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanka küfür etme. Bana terbi. Amına koy terbi.